Değerli halkımız, Uşak'ta yaşanan su kesintileri hayatımızı zorlaştırdı. Artık Uşak'ta susuzluk yüzünden yaşanmaz hale geldi hayatımız. Bugün burada bize destek veren diğer sevgili dostlarımızla beraber omuz veren Uşak.
Bu konuda suyumuzu geri istiyoruz. Sanırım Uşak'ta birçok insanın evinde su akmıyor. Susuzluk demek yaşamın belli oranlarda kısıtlanması demektir. Onun için herkesi bu konuda duyarlılığa davet ediyoruz. Sağ olun. Toprağına, suyuna, ağacına sahip çık.
Değerli dostlar, gördüğünüz gibi artık susuzluk canımıza tak etmiş durumda. Altın madeni üç beş kompradorun paralı insanın daha fazla kar etmesi, daha fazla kazanması, daha fazla kazanması uğruna milyonlarca insan susuzluk çekiyor. Hayatımızdan bezdiriyorlar bizi. Biz hakkımızı istiyoruz. Suyu istiyoruz. Doğal, doğal olarak hayatımızı istiyoruz ve doğanın geri gelmesini istiyoruz. Yapılacaksa madenci, vahşi madenciliğe hayır diyoruz. Bu anlamda vahşi madencilik yapılan Kışladağ Altın Madeni'nin çok yakında yaşayan vatandaşımız Ahmet Uzun size yaşadıklarını anlatacak.
Sevgili arkadaşlar, sevgili Uşaklılar, ben Eşme, Uşak Eşme'nin Bozlar Köyü'ndenim. Ve bizim köyde normalde ben kırk sene önce yaşarken köydeki dereler bütün yazda akıyordu. Son otuz yıldır köydeki dereler de akmıyor ve halk susuzluk çekiyor. Dağlar kıraç halde. Altın madeni çıkarıldığı çevre köyleri, ki herkes biliyor aslında bunu, yedi sekiz tane köy tamamen içme suyu sıkıntısı çekmeye başladı. Bütün mesele bu. Ama ben aynı zamanda olayın uluslararası alanda da olanları anlatmaya çalışacağım. Bu tür şirketler ve bunların hissedarları önceden Eurogold'tu, şimdi Kanada e, tandanslı, Türkiye'de kurulmuş Türk işbirlikçileriyle birlikte çalışan bir şirket. Bunlar Güney Afrika'da, Nijerya'da, Afrika'nın daha birçok E, ülkesinde aynı şeyi yaptılar. Ki burada Eşme'de, Uşak'ta, Ulubey'de, İnay'da Türkiye'li devrimciler son otuz yıldır bu konuya daha, daha önce çok değinmişlerdi. Ama olay şimdi bugün son haberlerde hepiniz okumuştursunuz. Uşak normalde on bir milyon litrelik su ya tamam, su e, harcarken burada o şirket on iki milyon ton su harcıyor. Bugün bu bütün bunların bütün bunların sebebi ülkemizdeki işbirlikçilerin bu tür şirketlerle birlikte çalışmasıdır. Mesele sadece devrimcilerin meselesi, solcuların, ilericilerin meselesi değil. Mesele köylülerin, şehirlilerin ve ülkenin meselesidir. Mesele